Arkadaşlar bugün Renault Clio 2003 gaz telinin gaz pedalındaki tarafa çıkmış. Onu takacağız. Motorun komple hava filtresini indirdik. Gel buraya kameraman gel. Hava filtresi.
Geldim usta.
Gaz kelebeği, gaz telini. Buradan bağlattık. Dün değiştirdiydik tam. Şuradan içeri gidiyor. Gel bakayım çırak. Çıraksın sen. Tut lan çırak. Şöyle. Geç öbür taraftan şans çekiyorsun. Açar.
2003 Clio.
Oğlum bu adam bunu niye vites alır la? Gel. Oğlum gir gir bir şey olmaz. Şöyle. Ama öncelikle içeriden ayar açacağım. Bak buradan ayarı vermiyor. Yine karlar yağdı.
Bisiklet freni gibi.
He?
Bisiklet freni gibi.
Ha. Okey. Neredeydi o anahtar şeyler? Burada mıydı?
Aha.
Sen ne?
Vidalar mı? Vidalar orada.
Orada. Tamam. Soketi buradan bunu böylece çıkarıyoruz. Öncelikle oraya ulaşabilmesi için. Tamam. Gel. Geç öbür tarafa.
Gireyim mi lan? Gireyim.
Ne bin oğlum, bin bir daha. Bak. Az daha. Bak şuradaki teli takacağız. Evet. Hadi. İlla benim yapmam lazım da oğlum. Herhalde gergeğe geldi fazla. Dur. Dur bakayım, penseyi alıp geliyorum ben. Lan bekle orada. Lan ben alıyorum değil mi? Araba öyle bir daha. Çek çek oğlum. Fenomen olacak yakında.
1000 aboneye ulaşacağız.
Nerede?
İlk işimiz bir tane kamera almak.
Yok oğlum, ilk işimiz kamerayı geç. Ben kendime eşya alacağım arabaya. Kendi arabamı yapacağım ben.
Yani Kaya Oto Tamir özel bir araba.
Tofaş alacağız.
He, Tofaş alacağız. Ya bir Alex'i değil oğlum, Konya egzozlu.
Vareksli mareksli. <laughs>
Var ya pat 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 ettiren.
Ne kadar güzel benzettik.
Pat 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 pat. Oğlum anlayan anlıyor beni. Elim dondu lan.
Hava soğukta eksilerde.
Bekle lan çırak. Ben buraya bir anahtar getireyim. Gaz ayağını sokacağım ha.
Kesmiş.
Küçük cırcırımız.
Kaya tamirde yok yok.
Yok yok oğlum. 1 milyar geçik eşya var lan bende.
Daha Corolla'nın bagajını görmediniz.
<laughs> Yakında fiyat hesaplayacağım.
Evet söktük.
Vidayı soktuk. De. Yani hiç uğraşmayacağım oğlum. Ben onu şimdi şuradan yatacağım. Koltuğumu söksem illa. Elim girmiyor ki küçük. Yer ya. Dur niye söktüğünüzü. Olmadı. En sonunda onu sökeriz. Ah, cırcırlı anahtar kullanmadan elimizle bile sıkıyoruz yani. Oğlum her taraf kar çok.
Koltuğu geri alsak olmaz mı?
Koltuk geride zaten.
<laughs> Ben de şekilden şekile girdim. En zor kameramanın işi.
<laughs> Oğlum anahtar nerede lan arabada?
<laughs> Vallahi bilmiyorum ama burada bir tane var ama.
<laughs> Ha işte o. Oğlum. Aman sessiz ol, Emir gelir hani. Sessiz olun arkadaşlar.
Kim orada?
Emir Emir.
Ha.
Senin Emir var ya.
Olsun.
Oğlum ha şimdi gelir boş boş konuşacak, bilmiyor musun?
Ulan bu ne lan, üstüne oturduk. Allah Allah ya. Olmadı mı hala?
Çıkmıyor ki.
Sezgin bizim arabaya bir şey olursa alınca <laughs> Kaya Oto Tamir her şeyi yapar.
Aynen oğlum, Kaya Oto Tamir. Bak, mahallede namımız var yani. Önüne gelir.
Lancıyı bile yapıyoruz.
Lanciye ne lan?
Oğlum direksiyonun körüğü buraya çok kötü geldi.
Usta yapamıyor mu?
Sus oğlum sus. Ustana başlatma. Küçük pense gibi bir sıkacak yok ki. Sokayım sıkayım şunu. Heh. Nerede lan bunun vidası?
Şuradan şarkı açamıyoruz mu la Sezgin?
Oğlum.
Sen telefondan.
Benim telefonum açarsa şimdi kanka araba emanet. Uğraşamam.
Mustafa Özde. <laughs>
<laughs> Mustafa Özden açayım istersin. Oğlum reklam yapma lan, sonra ban yeriz.
Telif hakkı. <laughs> Telif veririz.
Ban telif.
Oo, kavgaya gel. Evet, kavga oluyor şu an mahallede.
Oh.
Çekmek istiyorum.
Ne çok kavgası lan.
Bakın çocuk kavgası orada.
Lan oğlum boş ver şu çocuklar lan, bizi mi çekiyor, çocuğu mu çekiyorsun lan sen de? Hain kameraman.
Kameramanın aylığı ne kadar?
Kameraman beleş çalışıyor.
<laughs> Enayiz. <laughs>
Enayi malı.
Daha yeni mi görüyor?
Kime diyor lan?
Ne, bana demiyor mu?
Gel. Geç şu ön tarafa.
Bu Ömer kadar mal yok ama. Ne yapıyor görüyor musun?
YouTube videosu çekiyorsun. <laughs> Sezgin'in YouTube kanalı. Arabanın gazı basınca araba gitmiyor. Kablosu yerinden çıkmış, onu yapıyor.
Bak Ömer bu Afro karıştı mı?
He he gördüm.
Hiçbir bok yapamıyor ama.
Ne oldu onda?
Diyor ki küçük diye vurmuyor. Adam diyor ki seni burada boğarım diyor. Siktir dedim yarra.
Cebim vida durdu lan. Klipsini çıkarayım. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Araba gidiyor mu lan?
Yok gitmiyor.
Ha?
Gidiyor.
Sallanıyor.
Gidiyor gibi. 2,
Aynen gidiyor gibi ama sallanıyor.
Bakayım.
5, 6, 7,
Baksana.
Ha gidiyor. Gidiyor geliyor.
8, 9, 2,
Fren tutmuyor, ön ABS.
Hı.
13, 14. Oğlum Berat alıştı artık arabaya lan.
Oo Berat hayırlı olsun.
Ya basma. Daha yarım saat ayakkabı önce.
Ha.
Yarım saat önce aldım da.
Bak hayırlı olsun demek de iyi yap.
Oğlum ben daha yeni fark ettim. Ha, ayakkabı aldığını biliyorsa. Hava filtresi kim lan benim?
Şimdi kimler kimler.
Oğlum beni çekmeyeceksin, hava filtresi çekeceksin lan, gaz kelebeğinin açılışını görecekler.
Evet, her koşulda video çekiyoruz.
Ananı sikeyim ayağı.
Bas bas gaza bas. Çekil. Oynuyor o yerinden oynuyor. <laughs> Oldu valla.
Kaya Oto Tamir her türlü sorun çözüyor oğlum.
Oldu lan valla oldu.
Ha. O çalışmıyor mu?
Çalışmıyordu, gazı çalışmıyordu. İpi yerinden çıkmış.
Ha.
Oğlum her türlü sorun çözüyoruz. Adam biliyor bu işi. <laughs>
<laughs> Ustamız yapıyor.
Ha şimdi bak oğlum.
10 dakikalık video çıktı sesin.
Çıksın çıksın oğlum, 10 dakika olsun 15 dakika olsun şu. Şunu yavaş desin benim de
Onun
İçine girmiş.
<laughs> Emir bir şey diyecektim de.
Ban yiyecek yoksa.
göz kontrolü yapacaktım.
<laughs> Karsana yaptı bile.
Bizim adam nasıl çaktı golü? Adı neydi?
Mbappe. <laughs>
Emir kimle lan?
Aynen öyle.
Kimle oynadınız ki?
O neydi lan?
Buz buz. Kimle oynadınız ki?
Gençler Birliği'yle oynadık. 3 tane çaktık amına.
Ha. Gençler Birliği ne var? Bolu Spor yeniyor.
Ama hayır. Bizim adını unuttum. Bir çaktı golü. İnternetim olsaydı gösterirdim.
Emir maç oğlum, maçı bilmiyorum bari konuşma lan.
Ya bir siktir git.
Yes.
Sen ne biliyorsun lan? Fenerlisin de ne biliyorsun?
Kim lan?
Sen.
Ya oğlum.
<laughs> Berat bir tane video kaydettim. Diyor ki Fenerli, Galatasaraylı. Bir tane TFF diyor ki bir tane oyuncu var elimde, her şey var.
<laughs> Ayağı var, kolu var.
Abi diyor ki hayır tamam Galatasaray diyor ki ama bu sakat değil, ben bunu almam diyor.
<laughs>
<laughs>
Başakşehir diyor ki ama bu Fenerli değil, ben bunu alamam diyor. Fener'de oynamamış hiç diyor. Sonra şey yapıyor. Beşiktaş'a geliyor sıra. Bu kiralık değil diyor. Ben nasıl alayım bunu diyor.
Talisca'ya teklif vermişlerdi de Talisca gelmeyecek herhalde.
Oğlum tamir şeyinde tamir kanalında maç konuşmayın lan.
Yok oğlum.
<laughs> Ya şaka.
3 numara Talisca.
Talisca ya vallahi çok güzel gol atıyor.
Vallahi frikikçiydi lan o. İyi frikikçiydi.
Oğlum Muslera'yı nasıl çaktı ama o şeyden. Bak tam şurada ya, kalede şurada amına.
Yakından ben de atıyorum Muslera'ya.
Yakın değil kanka.
Ben Muslera'ya 50 metreden atıyorum ya.
Sizin adamın ben amına koyayım. O penaltıda dokundu topa lan.
Oğlum küfür etme lan.
YouTube keseriz.
Böyle dokundu ya topa.
Hı.
Orada gol atardı ama.
Ya sanki Muslera yeni başlamış kaleci de ona bebek golü atıyor.
He ama. Adam geri döndü amına koyayım.
Maske ve mesafe önemlidir. Şu an çok
Oğlum bize ne
Maske, mesafe, Lysol.
mesafe yapıyoruz.
sanki bize ne?
Reklam yaptık, telif yiyeceğiz. <laughs>
Oğlum Lysol Maysol.
Vallahi telif yeriz ha.
I am sorry, he? I am sorry, dot dot değil.
Sen sorun. Şimdi oldu mu?
Oldu. Bir filtreyi takacağım. Bir tur dönerim diyeceğim de oğlum.
Niye çok videosunu çekiyor?
Şu arkadaki araba olmasaydı ya.
Ya ne gerek var? Elim üşüdü lan. Kameraman çok zorluk çekiyor.
Kameraman
Kameramanı taciz ettiler.
ölecek, kameraman ölecek.
Elim buz gibi lan, ellesene.
Oğlum ben 2 saattir vidayı neden takamadım sanıyorum oradaki
<laughs>
kabloyu sokete.
Kablo, soket, ne?
Bugün para geliyor mu lan?
He?
Kaç para kazanıyor?
He? 10 lira kazanıyorsun.
Ama
Ne 10 sene lirası görürsün sen.
<laughs>
Bunu gerçekten ne kadar biliyor musun tamirci gitsen? Sadece bunun el emeği 250 lira.
tam 250 lira çık.
Dün 50 lira almış ha.
Sus oğlum sus oğlum. Öyle söyle herkese.
<laughs> Gel.
Bütün balonu. Çok ballı.
3-4 ayda böyle video falan çeke çeke 350 lira falan kazanıyor.
Kesit falan yapacağım mı videodan?
Yaparım.
Direkt.
Direkt atıyor. Hiç uğraşmıyor. Ne biçim kamera YouTuber'sın.
Oğlum niye uğraşayım boşuna?
Ben yaparım. Sen video yap bana, ben yaparım.
Nereden atacağım ben sana? Instagram'dan mı atacağım?
He, at ben yaparım.
Ha yapan yapan.
He,
Videoyu izle.
Berat akıllı o işler.
sen öyle zannet.
Videoyu izlemeyin zaten bir saatlik oğlum bir dakika bir izlemek oluyor zaten video Instagram'da.
Berat akıllı o işlerde ya.
Şey.
Berat saatliğine yapar.
Video 15 dakika oldu. Durduruyorum, videoları takacağız. Kapatıyorum.
Lan ne yapacaksın?
Video kapatıyorum, şeyi kapatıyorum, videoyu kapatıyorum.
Oğlum daha bismillah lan.
Ya hayır, şimdi kapatsın, kesit yapsın.
Daha.
Onu araya koyarsın.
Aynen, çok şey olmasın.
Oğlum vidalar
Ver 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 ver, bas bas bas.
şey olmaz.
Oldu. Mal bir şey diyor mu dedim ben sana.
Azıcık ileri mi çekeyim lan azıcık yoksa?
Bence yap. Hem sürmüş olursun. Şu kasistesin şu an.
Bir daha bir daha.
Bir az daha ver, az daha ver.
Az daha alırsan iyi olur.
İttireyim mi arkadan? Bak. Çıkar çıkar. Tamam o.
Ama pati çek.
Tamam. Pati çekti. <laughs> Hafif çekti ama.